Aa, bal kabağı buldum.
Kardeş fırın var da ateşimiz yok. Kömürümüz yok. Ne yapacağız?
Odun at.
Aa, bak. Bakayım. Ha, sen balık pişirdin.
Ha, topladıydım.
Balık pişirdin. Ana can oğlum sen vallahi hep boşta kalıyorsun ha. Allah sen çalışıyorsun. Dur. Meşe koyalım. Şey koyalım. Neydi bu? Şey.
Hayvan çiftliği için yer ayarlıyorum arkaya.
Sen çiftliğe başla. İneğimiz de zaten ortalıkta geziyor. Tavuk da buraya sahiplendi ha.
<laughs> Evcil hayvan oldu ya.
Tamam. Oğlum ben bu yumurta yapıyorum. Niye şey olmuyor ya?
Başka zaman olsa evin içine sokamazsın.
Ha? Tohum verdim ya. Bak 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 nasıl seviniyor. Şöyle bir maden girişimi yapalım mı? Şuradan.
Olabilir.
Hani en azından test ederiz. Gidiyor mu bir yerlere diye ama hiç yok işte. Ha. Bir ilk taş şeyimiz geldi. Bunu kazmayla.
Balkabağı ışık yayıyor muydu ya?
Ayarlarsan oluyor. Akşam olmuş bir uyku moduna.
Oda nasıl oda? Hadi iyi geceler.
Sen bayağı ev içinde ev kurulumu yapmış adam.
Burada sadece taş var şimdilik. Biraz daha derinlere gideyim bakayım, belki bir şeyler çıkar.
Madene mi kapattın?
Ha, biraz ineyim diyorum aşağı doğru.
Ben de şu peyzaj işini halledeyim. Çok çabuk kırılıyor taştan eşyalar ya.
Aa ulan odun kömürü mü yapıyorsun?
Hı hı.
Ulan hiç aklıma gelmezdi. Şu balıktan alıyorum bir fırt.
Al.
Yarısını aldım. Çiğ tavuk bırak.
İstersen hepsini al. Fark etmez.
Çiğ tavuk bıraktım iki tane ama şey değil, balık olduğu için üstünde. Hatta dur balığı şey yapayım ya. Kasaya koyayım, oradan alırsın sandığa. Hak geçmesin. Ama şey pişmiş somon çiğ oluyor mu?
Nasıl?
Hani bayatlıyor mu?
Yok.
Şimdi aha aha lan ana
Ne oldu?
ana nereye geldin lan ben?
Aman aman nereye geldik?
Ha, evin içine girsene. Gel bir gel. <laughs> Nereye geldik bak. Dışarı çık.
Havalandırma. <laughs> İkinci bir giriş yaptı.
İki tane kapı var elinde. <laughs> Dikeyim mi buraya?
<laughs> Dik. Acil çıkış.
Falan olsun.
Acil çıkış yeri yapmış adam ya.
Ulan bir maden yapalım.
Ne çıktı biliyor musun? Demir cevheri çıktı.
Güzel. Taş kazmayla göm.
Tamam. Buradan bir şeyler çıkacak. Ümidim var.
Oha burası neymiş?
Hayır. Bir demir cevheri daha keşfettim. Tamam abi, doğru yoldayım. Buradan bir şeyler çıkar. Şu topraktan bir kurtulamadım yalnız. Toprağım.
Orpağım.
Şu odun kömüründen meşale yapılıyor mu?
Ben yaptım, getireyim sana şimdi. Aydınlatma operasyonu yapmam lazım.
Nereden getireceksin? Aşağıdan mı yukarıdan mı?
Ben yolumu bulurum. <laughs> Bulurum bir yolumu.
Olduğum yerde duruyorum o zaman. Ya da kazmaya devam edeyim. Karanlık
Sen kaz, ben gelirim yanıma.
bir şey gözükmüyor. Neyi kazdığımı görmüyorum. Bir de dağımsı, ya dağ değil de tepemsi bir şey var ya hemen benim kazdığım yerin doğrultusunda. Onun altına doğru gitmeye çalışıyorum. Demir cevheri de çıkmaya başladığı için ufaktan ümidim var. Ama taş kazmam da şimdi kırılacak ya. Dur bakayım. Şey, çalışma masası için şeyim yok. Tahtam yok.
Attım envanterine. Üstünde şu an şey.
Ha, tamam. Çok iyi. Çok iyi. Dur. Şöyle yapalım. Ha, çok iyi.
Taş kazma için neler neler uğraşıyorum ya. Hemen gir şuraya.
Demir topladıysan erit de şey yap demirleri. İşle. Demirden yap.
Şimdi taşları kullanayım ya. Demir biraz kalsın.
Tamam, sen
Demirle dioriti sandığa atıyorum. Yani demir biraz biriksin. Demir hemen direkt bulunan bir şey değil ya. Nasıl olsa taş sürekli buluyoruz. Ben şu kırık taşı biraz hiç edeyim. Tamam. Toprak. Hayır.
her madeni taşla alamazsın. Onda dikkat et.
Ha, tamam. Şey bir tane demir yapayım mı o zaman? Ne olur ne olmaz.
Yap bir tane yanında bulunsun.
Ya yap bir tane, genç adamsın. Dursun kenarda.
Dursun kenarda.
Dur ama benim bunu eritmem lazım değil mi?
Aynen.
Eritmem için de kömür lazım. Hemen bak. Direkt insan anlıyorsun sen ya. Hemen yatalım o zaman.
Tamam.
Hadi. Tavuğumuz nerede bizim ya?
Buralarda galiba.
Dur ben bir elimde tohum varken vereyim ya.
Ha,
Nerede? Lan aşağı falan mı?
dışarıda galiba. Sesi geliyor şu tarafa.
Aa burada.
Aa, iki tane. Ha, birisi yavru. Az önce yumurta attım, yavru çıktı.
İçeride mi attın yumurtayı?
Yok, dışarıda şurada fırının orada attım. Rastgele çıktı.
Ay Allah Allah. Ben atınca çıkmıyor anasını satayım. Benim cenabetliğim bu biliyorsun.
<laughs> Güzel atamıyorsun demek ki.
<laughs> Şey sağa mı basıyorduk, sola mı basıyorduk? Bunun bir yöntem var mıydı? Kapalı bir yerde atılıyor.
Sağ, sağ tık spam.
Of of of, iskeletorlar, zombiler, Musti. İstiyorsan
Çarşı pazar karıştı galiba orada.
gel bir küçük bir keşif yapalım.
Hemen geliyorum.